Merhaba. Gazalt, gazsız gazaltı kaynak makinesini tanıtmıştık biz. Bir aydır bu makineyi satıyoruz. Bayağı da iyi satışlar yaptık. Şimdi bu gaz, gazsız gazaltı ile ilgili bize çok sorular gelmeye başladı. Çok sorular geldi. Tabii bir aydır biz e, takip ediyoruz. Bu sorulara da cevap vermeye çalışıyoruz. Ama özellikle söylüyorum, yorumlara cevap veremiyorum. Yorumlara cevap vermeyeceğim. Veremiyorum yani, yetişemiyorum. O yüzden tekrar bu gazsız gazaltının küçük bir tanıtımını yapacağım size. Gazaltı M P T markadır. yüz otuz amper. Ondan sonra içinden bakın şimdi içinden bir tane tel çıkıyor. Bu tel şöyle kaplıdır. Bu özlü teldir. Bakın özlü tel. Yani şu e, gazsız gaz altında şöyle bir durum var. Özlü telimiz şöyle. Gaz bu telin içinde, kendi içinde özlü dediği olay şu. Telin kendi içinde bir gaz var. O yüzden bu kaynağı gazsız olarak bu şekilde bu telle, bu özel telle kullanabiliyorsunuz. bir kiloluk telimiz çıkıyor. Bunun fiyatı üç yüz liradır. beş kiloluğunu almak isterseniz bunun onun fiyatı da e, yaklaşık şu anki fiyatla bin lira, bin iki yüz lira civarındadır. Bir tane e, telimiz çıkıyor. Sonra bir şu var, garanti belgesi ve e, kullanma kılavuzu. Bir tane kol askılığı çıkıyor içinden. Sonra şu telimiz çıkıyor, kaynak temizleme teli. Bir tane e, maske tutacağı çıkıyor. Sonra makinamız şu şekilde. Makinamızı bir çıkartayım ben. Şöyle. Makinamızı şöyle koydum. Bunu da tanıtacağım size. Kaynak camı. Şu bir tane de şu kutumuz var. Bu kutuyu da şöyle göstereceğim size. Telimiz de ayrı. Bir tane de şu var. Bu da küçük böyle kaynağın üzerindeki teli cürüfü almak için. Bu kutumuzu açıyorum. Kutumuzda e, maskemiz var bir tane. Şu. Ayrıyetten bir e, nötr kablomuz var. Bir tane şu kablomuz var. Bu gördüğünüz kablomuz e, elektrot kaynağı içindir. Ayrıyetten e, şunu açıyorum tekrar. Torcumuz, yani torç ve gazaltı sistemi. Şu gördüğünüz parça da torç gazaltı kablosudur. Şimdi makineyi şöyle tekrar size bir makine, ana makinemiz burada. Makinemizin şurada arkasında bir açma kapama düğmesi var. Onu gösterdim. Şimdi şurayı açıyorsunuz. Şurayı şöyle hafiften, şurada bir mandal var. Mandalı açıyorsunuz. Şöyle şu şekilde. Gördüğünüz gibi şurası şu telin takıldığı yer. Teli açmıyorum bozulmasın diye. Ee, bunun nasıl, teli nasıl koyulduğunu zaten videoları var. Videolarımızı izleyebilirsiniz. Videolarda görebilirsiniz telin nasıl takıldığını. Şurada da girişlerimiz var. Birisi şurada bakın şu ayar, şuna bastığınız zaman işte elektrot ya da gaz altı istediğiniz gibi. Ya buraya bastığınız zaman elektroda ya da gaz altını alabilirsiniz. Tekrar yine buraya bastığınız zaman tel ayarı var. İsterseniz bir milim telle, isterseniz e, sıfır nokta sekiz milim telle kullanabilirsiniz. Şimdi bunu şu şekilde bakın şöyle de göstereyim ben size tekrar.
Şunu bu şekilde bağladığınız zaman, bakın şuraya bağlayıp nötrü de şuraya bağladığınız zaman, şu girişe, şu girişe bağladığınız zaman gazaltı kaynağı yapabiliyorsunuz. Sonra bakın şunu çıkarttım ben buradan. Nötrü şuraya taktığım zaman, nötrü buraya alıp elektrodu da buraya aldığım zaman, şuraya aldığım zaman şöyle biraz daha düzgün şey yapayım. Sizin böyle kafanızı karıştırmadan göstereyim. Daha böyle bir şeyle yapayım ben bunu. Şunları da şuradan alayım. Şimdi şurayı görün. Bakın burası artı girişi, burası eksi girişi. Şu da ee, gaz altında hani yardımcı tetiklemeyi e, şey yapan, tetiklemeyi taktığımız yer burası da. Şimdi bakın şunu, bunu alıp şimdi gaz altına şöyle yapıyoruz. İlk önce gaz altını göstereyim. Gaz altını buraya takıyoruz, gaz altını. Nötrü de buraya taktığımız zaman şu anda bunda gazaltı kaynağı yapabiliyorsunuz. Buradan ayarında aldığınız zaman gazaltıya gazaltı kaynağı yapabiliyorsunuz. Sonra bu gaz altını bıraktım. Gaz altını bıraktığım zaman nötrü bu tarafa almış alıyorum. Elektrot şeyi de maşasında artıyı da buraya takınca bu sefer de elektrot yapabiliyor. Ha şunu söyleyeyim. yüz otuz amperdir. yüz otuz amperdir makinamız. Gerçek yüz otuz amperdir. Yani bu makineyle şu sorular geliyor. Gelen soruları da e, yazayım. Yorumlara gerçekten cevap veremiyorum. Şöyle yorumlar geliyor. İşte kaç milime kadar kaynak yapılabiliyor? Şöyle e, bir milim, bir santime kadar, on milime kadar, on milime kadar kaynak yapabiliyorsunuz. Ama sıfır sekiz ya on milim değil sekiz milim, sıfır sekiz değil sekiz milim olunca sekiz milimde böyle içine işleyerek yapıyor kaynağı. bir milimde biraz daha böyle yüzeysel kaynak yapıyor. Ee, en düşük kaç yapar dersiniz? Şey, e, biz ya on milimde bakın şöyle bir daha karıştırıyorum ben. on milimde biraz daha böyle daha farklı bir kaynak yapıyor ama sekiz milim, sekiz milimi içine işleyerek, eriterek yapıyor. Onu söyleyeyim. En düşük sıfır beş milim sacı kaynatabilirsiniz gaz altıyla. Zaten elektrotla elektrodu biliyorsunuz. yüz otuz amperdir. Başka ne gibi? Ha, bu tel. Şimdi özlü teli nereden bulabiliriz? Özlü tel, bu teknoloji öyle bugünlük, yarınlık ya da yeni çıkmış çok yeni bir teknoloji değil. Bu teknoloji Türkiye'de beş ya da altı yıldır kullanılan bir teknoloji. O yüzden de yani bu elektrot aldığınız, gazaltı teli aldığınız yerlerde e, yani on tane yerin beşinde, size bunu söyleyebilirim. on tane firmanın beşinde bu özlü telden bulabiliyorsunuz beş kiloluğunu. Şimdi şöyle bir şey, yani bulamadığınız takdirde gittiniz kendi zaten kendi şehrinize, kendi semtinize, kendi sanayinizdeki e, bu Gazaltı, elektrot satan yerlerden alacaksınız bunu. Ha, dediniz ki özlü teli biz yerin o, orada bulamadık, firmada bulamadık. Firmadan talep ederseniz de özlü telin ne olduğunu, gazsız gazaltı için özlü telin ne olduğunu bildikleri için firma size bunu kendi temin edebilir. Hadi oldu da o firmada bulamadınız. Bizi arayın. Yani şunu da söyleyeyim, internette iki üç tane link var. Ben bu linklerden veririm size, kaç kişiye verdim. Oradan sipariş ediyorlar ve kargo ile geliyor bu ürünler. Kargo kapıda ödemeyle geliyor. Ha oldu da bunlara da mı ulaşamadık? Bana ulaşırsınız, firma olarak bana ulaşırsınız. Ben size bir kiloluk ya da beş kiloluk ne kadar istiyorsanız, bakın burada tellerimiz de var. bir kiloluk tellerimiz var burada. İsterseniz bir kiloluk tellerimizden gönderirim. üç yüz lira. Ha beş kiloluk telin de fiyatı bin iki yüz lira civarı. Onu da size temin ederim. Başka söylemem gereken ne var? Ha iki yıl garantisi var. Parça garantisi şöyle bir şey. Zaten bizim elimizde adetlice bu ürünlerden var. Yani şu ana kadar da kolay kolay bir arıza çıkartmadı. Ama çıkardığı noktada ne oldu? Torçta bir sıkıntı mı oldu? Ben size buradan çıkartır bir tane e, torç verebilirim size. Torcunu da veririm size bir tane. Ha şu da var. Oldu da makineyi tamire aldım. Ve tamir olmadı makine. Ben size bunun garantiden yenisiyle değiştirebilirim. Bunu da yapacağım size. Ee, videolarımızı takip ederseniz daha farklı farklı makineler tanıtacağım. Ee, duman kaçak test cihazımız var. Onun da tanıtımını yapacağım. Şimdiden herkese de Kurban Bayramı kutlu olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. İyi bayramlarınız olsun.